Oldu arkadaşlar. Hadi geçebiliriz artık. Artık oluyor aynen. Şimdi profil hemen. 172. Ve evet arkadaşlar, bakın sizin görmediğiniz iki tane, bakın 12 12 saat önce. Gördüğünüz gibi. 12 saat önce ben yayın yapıyordum. Ya sanıyordum ama yapmıyordum. İlk önce bence bunu göstereyim. Bu daha önemli çünkü 2200. Bayağı kısa sürdü arkadaşlar. Ya sizinle birlikte yaptım sanıyordum ama <laughs> yokmuş ya. Neyse, ben E4'te başladım. Burada E6 D4. Burada Fransa girdi rakibim. At F6 atıyor, C D5. Burada hızlı oynuyorum. Rakip piyon feda etti. Ben aldırmadım. Şimdi o piyonun üzerine yatacağım. <clears throat> Rok attım. Sonra kale F1. Rakip vezir de çekince fil D5, fil H4. At DB6 geldi. Fil B5, kale F8, at E5, fil F5, vezir F3, fil H7, at G4. Ve burada kale çarpı 7 kırdım arkadaşlar. Ben bunu çiftliğinden olduğunu düşünüyorum. Sonra at çarpı, evet böyle bir şey kırdım. Burada vezir E3 ya da vezir F4 önemli. Vezir G3 olmuyor arkadaşlar. Fil G6 geliyor. Sonra vezir H4 gerçeği. Aynen vezir H4 şah V6. O yüzden olmuyor. Vezir E3 diye gelmem lazım. Şu an fil hani şah engelliyor ya. Buna kale C1. Bu da yine önemli. Kaleyi başka bir yere çekersem vezir C2 gelecek. Sonra vezir G6 gelip matımı engelleyecek. Kale C1 çektim ve rakip terk etti. İnanılmaz değil mi? Çok hızlı. Yani biraz analiz ettim de. Siz de hatta şöyle linki de var burada. Videoyu durdurup linki kopyalayıp bakabilirsiniz benim maçıma. Ya da arkadaşlar benim adım Halim 2147. Diğer maçı siz kendiniz analiz edebilirsiniz. Ama ben şu anda analiz edeceğim. Videoya bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada dün 50 kere izlenmiş benim videom. 80 de beğeni gelmiş. Sevindim. Ama arkadaşlar biraz da abone olalım ve beğeniyi de arttıralım yani. Çünkü bu kadar az hiçbir şey yapmıyor. Ben size videonun neden önemli olduğunu anlatmıştım. İlk videoyu izleyenler bilir. Zaten kanalımda şu an sadece iki video var. O yüzden bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani sorun yok. Neyse biz devam edelim. Böyle bir arada geçmiş olduk. Evet. Nerede? Burada. Bu da ilk maçım arkadaşlar. Bakın 2-1 yendim yani. Bu da 26 hamle sürdü arkadaşlar. Bakın E4, C5. Bu Sicilya'ya girdim hemen. G6, fil G7. Arkadaşlar bu arada arada sırada İngilizce video da çekeceğim. İngiliz kişiler de izleyebilsinler diye. Farklı ülkelerde kişiler de izleyebilsinler diye. Neyse ben rok attım. At G3 D6. A6 ve F4'e B5. Vezir B6. Burada güzel bir şey var. Şaş ve ben burada bayağı düştüm arkadaşlar. B4 yapıp yapmamak konusunda. Şimdi rakip at A4 gelebiliyordu. Ki bunu yapmadım. At D5, at çarpı 5, fil D5'e de BA3 var. Kale B1 geldi. AB2. Ben o piyonun üzerine yatacağım bu arada. Fil D2, A5. F5 geldi. Fil B7 artık yani. F6, H6. Burada da at E5. Sonra filden de kurtuldum. A4, kale B2, vezir B2. Bunları aldım. A3, A2, C4'e A1 vezir ve D5'e vezir E5. Burası artık zaten bana çok üstün.
Böyleydi arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı ve beğenmeyi aynı şey, özür dilerim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere ki o da 5 dakika sonra olacak. Görüşürüz.